Günaydın millet. Oo süper. 19 Temmuz. Domates toplayalım. Domatesler toplayalım. İlk domates koparırken böyle altında biraz bir yara buldum. Ama işte çok güzel. Neyse bunu altını kesip kullanabiliriz. Şimdi bazılarına bakıyorum ki olmuş domatesleri koparayım diye. Çok olanlar var. Bunları almam lazım. Evde bulunsunlar. Orada zaten evde de kızarırlar. Evde biraz domates bulunması şart oldu. Of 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 of. Müthiş. Şimdi yine diyen olacak ki bahçen çok otlu. Bahçem evet otlu. Direkt bırakıyorum ve çiğ var sabahleyin. Yağmur gibi çiğ yağmış sevgili dostlar. Yağmur gibi çiğ var. Ben de bu domatesleri böyle koparıyorum. Şöyle bunu aldım. Onu da aldım. Bakayım başka neler var. O buldum buldum. Bakabildim. Sabah saat 6 ya. 19 Temmuz. Sabah 6. Bunu almam lazım. Bunu da almam lazım. Bunlar evde hemen kırmızılar zaten. Burada bir tane kırmızı gördüm. Küçük bir şey. İşte bunlar böyle bazılarında bir sorun var. Kalsiyum eksikliği var. Bir şeyler var ama ne var bilmiyorum. Burada bir domates buldum. Oho altta. Burada altta da bir domatesler var. Böyle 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 böyle. Oh oh çeriler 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 harika. Çeriler müthiş. Güzel harika hepsi.
Burada bir domates buldum. Onu da kopardım. Bak, burada da var. Güzel bir şey. Hoppa. Bunu da alıyorum. Evet, domateslerim harika. Burada bir domates gördüm ama küçük küçük küçük. Onları da aldım. Süper bir domates buldum. Burada güzel domates gördüm. Onu da koparıyorum. Harika. Hopa. Burada domatesler gördüm. Harika. Muhteşem. Tam kırmızı almamış ama aldım. Bugün bahçedeyim ve daha şimdi soğan çıkaracağım. Daha çok işim var sevgili dostlar. Bakayım, burada bir domates buldum. Daha güzel. Onu da aldım. Bazı göremiyorum. Hoşça kalın.